Rabbena efrig aleyna sabra. Rabbimiz üzerimize sabrı yağdır. Üzerimize sabrı yağdır. Ya Rabbi üzerimize yağmur gibi taze iman yağdır. Çünkü taze iman yağarsa her şey canlanacak. Çok dua etmeliyiz. Her şey değişebilir. Her şey değişebilir. Sahabede taze iman vardı. Taze imanı Allah vermek istemeseydi benim aklıma da bunu getirmezdi. Allah taze iman vermek istiyor ki aklımıza getirdi. Taze iman canlanmamız için şart. Bazılarının üzerinde ölü toprağı var. Bir türlü yerinden kalkamıyor. Şeytan üzerine oturmuş, kaldırmıyor. Tembelleştikçe tembelleşmiş. İstiyor aslında kalkmayı ama kalkamıyor. İşte dua etmek lazım. Hadiste Efendimiz buyuruyor ki Allah'tan imanınızı tazelemesini isteyin diyor. Taze iman, bak hadis var yani. Allah'ın imanınızı yenilemesini, yani tazelemesini isteyin. Bunun için çok dua edin buyuruyor. Dua, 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 duamız kabul olduğunda aynen hani nasıl ki kış biter, bahar gelir, hiçbir şey yapmadığımız halde bütün çiçekler açmaya başlar, ağaçlar yeşermeye başlar ya. Yani Allah'ın bir emir vermesi lazım. Bir emir lazım. Yoksa istediğin kadar sen ne yaparsan yap, ağaçları yeşertemezsin, çiçekleri açamazsın. Bir emir gelmesi lazım. O emrin gelmesi için, imanların tazelenmesi için çok dua etmek lazım. O emir geldi mi, herkeste yeşermeler başlayacak.
Hatta kendimizi tanıyamayacağız. Bir hareketin böyle bir döneme ihtiyacı var. Her hareketin var. İhvan hareketi başlangıçta böyle bir rüzgar yakalamasaydı asla ihvan olamazdı. Taze iman yağdı üzerlerine. Onlar istedi, Allah da verdi. Onunla büyüdü. Her şeyi Allah yapıyor aslında. Bahar geldi mi her şey değişir. Ve inanamazsınız. Şaşırırsınız. Kupkuru ağaçtan yaprakların çıktığını gördüğünüz zaman nasıl Subhanallah diyorsanız aynen öyle diyeceksiniz. Subhanallah. Ben tembelin tekiydim. Allah Allah, bana ne oldu? Canlandım. Bir şeyler yapmak istiyor canım. Yerimde duramıyorum. Kıpır kıpır içim. Bir şeyler yapsam, ne yapsam acaba? Kime gitsem, ne yapsam? Şaşıracaksın yani. Kendini tanıyamayacaksın. Ben mi böyle oldum ya? Ben tembelin tekiydim. Ya da filan adam tembelin tekiydi. Allah Allah. Canlanmış. Bir şeyler yapmak istiyor. Şaşıracaksınız. Onu gördüğünüz zaman bilin ki üzerinize taze iman yağmıştır. Marifet bizim değildir. Allah yürü kulum diyecekse taze iman yağdırır. Taze iman yağdırmadan kul yürüyemez. Allah taze imanı yağdırır, ondan sonra hareket yürümeye başlar. Koşmaya başlar. Herkes şaşırır. Nasıl oldu bu? Nasıl başarıldı bu? Görünmeyen bir el müdahale eder. Kışın her şey kupkuruyken ilkbahar geldiğinde nasıl olduysa onu yapan bunu da yaptı. Bunun için duayı ihmal etmeyin. Bunun için dua, çok dua, gece gündüz dua ya değer. Bir yağmaya başlarsa daha o hareketi kim durdurabilir?
Ve taze iman verilirse katılımlar çoğalır. Çorak toprak biter. Çorak toprak ürün vermez. Şu anda çorak toprağın üzerindeyiz. Ama sonundayız. Bir adım kaldı. Dua edin. Çorak toprak bitecek. Güzel verimli toprak var ondan sonra. Göreceksiniz. Bunun için çok dua lazım. 5 vakit namazda bunun için dua edeceksiniz. Geceleyin kalkacak, bunun için dua edeceksiniz. Duamız olmasa Allah bize niye değer versin? Duamız olmasa Allah bize niye değer versin?